Evet Normal Usta, arkamdaki yer neresi abi?
O da şu anda Alabalık köyünün hemen altında İsot denilen bir mevki yer. Ben öyle biliyorum. İnşallah da doğrudur. Adeta burası dünya harikası bir yer sevgili dostlar. Herkesin bu bölgeye gelmesini, görmesini, buradaki değerleri bilmesini istiyoruz. Yol boyu da bir şey dikkatimizi çekti. Bunları konuşurken de bazen bazıları kızıyorlar ama olsun, ne yapalım. Artvin'le Şavşat arasında yaklaşık 20 civarında köprü var. Biliyor muydunuz bunu? 20 civarında köprü. İşte böyle taştan yapılmış kemer köprüler şeklinde. Demek ki burada büyük bir yerleşim yeri varmış zamanında. Büyük bir idare varmış ve oraya ulaşabilmek için yer yer bölüm bölüm belki de insanların dikkatini çekmemiştir ama konuyla ilgili de bir günümüzü ayırdık biz. Böyle yani Şavşat'tan Ardanuç Köprüsü'ne kadar adeta 10-12 saate gittik sevgili seyirciler ve bunları tespit ettik. İzleyin.